Hocam kayıt al.
Dur. Alalım, şimdi açtım. Evet, sabah suyu güzel bir silikon severlerden. <laughs> Oho, ambarlamış ya.
Deli deli ya.
Levrek gibi. <laughs> Maşallah. Tebrikler Fatih.
Herkese rast gelsin.
Aldım. Aldım abi.
Ne?
Hafif jerk vermen lazım abi.
Arıyorum ben dört atışta bir verdim. Şey alıyor.
Hallederim abi. Çok büyük değil zaten.
Ya tebrikler.
Sağ ol abi. Bakalım ama boyu nasıl?
İyi ya, fena değil. Küçük mü yoksa? Değil değil.
Abi otuz beş ve altı ise almam.
Kırk yok.
Bakacağım abi.
Eminim sen oralarda oynak var.
Benim ayarlar bozuk biraz. Biraz fazla onun sarımızı. O yüzden sakin sarman lazım.
Az daha yavaş sar.
Yavaş sarmalısın.
Sabırlı.
Yavaş sarıp sık sık jerk ver. Şeyi unut. Bostanlı'daki aksiyonları unut. Burada.
Sana böyle bir altmış yetmiş santim saran makine lazım. Çok. Kofana için.
Levrek için çok hızlı o ya.
Ko- kofana, lüfer, yazılı gibi hızlı balıklar için lazım o. Ama sarımını ayarlamaya çalışırsan olur. İşte kaptırıyorsun işte. Yani istediğin kadar uğraş. Değil mi Osman amca? İster istemez bir ritmi aldın mı?
Bende Daiwa var, seksen sarıyor. Bu yetmiş beş sarıyor diye bunu aldım yani.
Eh.
Aslında Ceymar var, altmış beş sarıyor.
Bak.
Onu da almasam daha iyi.
Bak o daha iyi aslında. Epixor yirmi var bende, altmış santim sarıyor. Özellikle levrek için aldım onu.
Fıstık gibi.
Tüm gözler senin üstünde, dikkatli ol bak. Sırayla dolaşıyor.
Şimdi ben taktırmadım değil mi?
Uğursuzluk sırayla dolaşıyor, <laughs> haberin olsun.
Ben de ona dikkat ediyorum şimdi herkes tek tek şey yapınca.
Şu taşların kıyılarından, dibinden su üstüyle balıkları alırız ama bur, bur, buranın huyu öyle değil işte.
Şeyde balıkçı barınağında değil mi? Allah Allah.
Bu Bayraklı bölgesinde öğlen de balık alırsın. Öğlen ortasında da alırsın.
Aa.
Oranın huyu gibi değil. Bak oradan onu alamazsın.
Orada sadece sabah suyu herhalde.
Evet ve orada dalarlıyla zor alırsın. Silikonla ve su üstü sahteyle daha çok.
Burada sadece dalarlı mı şey? Silikon.
Burada dalarlı ve silikon.
Silikon yok.
Silikon da deneyebilirsin.
Silikon ne renk olacak yine? Beyaz mı?
Buranın her zaman bulanık olduğunu düşün. Burası her zaman böyledir. Simli beyaz, limon.
Hep görülecek şekilde.
Tabii simli beyaz. Yani milletin aslında gece sahtesi dediği sahtelerle.
Limon tarzı.
Kendo Hario veya o tarz.
Ben de şaşırdım, gündüz sardin renklerini atıyorlar normalde de. Bulanıktan dolayı herhalde.
Bulanık burası genellikle. O yüzden öğlen vakti limonla nasıl balık alıyorsun sen burada, levrek alıyorsun diyor bana. E, su o durumda çünkü.
Yani.
E, hayvanın görmesi kolaylaşıyor o şeyi. Ha, diğerleriyle almıyor musun? Alıyorsun ama hani öbürünün görünürlüğü daha yüksek oluyor. Hakan, o oradan çekme aman abi. Osman amca şeyi taktı şuraya. Ee, sahteyi <laughs> kurtarmak için ta öbür tarafa gidiyor bak. Yani sahtesi onun burada.
Ha burada mı oğlum?
He, şimdi ipini dolarsın aman ha. Adamcağız kurtaracağım diye uğraşıyor.
Ben dedim adam gitti bari dedim buraya gitti.
Şöyle bu tarafa at gel. Şöyle at. O buraya taktı da yazık ta oraya erinmeden gitti, kaç yaşında adam bak. Ara ara deneyeceksin işte.
Bir tane aldım daha spinle zaten, o da tek o.
Boyu nasıl, güzel mi?
otuz, otuz üç santim, otuz beş santim orada bir şey geldi işte.
otuz beş üstünü al.
yirmi beş üstü de şeyi ama ben almam gene yani.
Sen salla yirmi beş. yirmi beş salla.
Aynen.
O hayvan otuz santimde bile, otuz beş santimde bile daha yumurta atmamış hayvan olabiliyor.
Vicdani limit. Evet.
Hani sen bilirsin ama biz otuz beş üstünü alıyoruz. O da hatta üst üste gelirse almıyoruz bile. Bir tane, iki tane.
O da ilk balığım diye şey yapamadım.
Yok. Sıkıntı yok. Aşıyı almışsın sen o zaman.
Evet.
Abi kopardı mı abi peki abi?
Sonunda.
Abim uğraşıyor daha yazık ya.
Vallahi abi buranın, buranın taşlar, buranın taşlar sağlam belli.
İnşallah kupa kurtarmıştır. Koparmışa benziyor.
Kopardı. Dağılmak lazım.
Beni yakalamazsın değil mi?
Bak önce sen, ard-, ardından ben, şimdi Osman amca. Dolaşıyor bakalım.
Sen de mi kopardın?
Ben attım, klips düğümünden koptu gitti.
Kaç lira zarar?
Allah Allah. Ne kopardın?
yüz elli.
Ne kopardın?
Ağrıyor.
elli lira zarar. elli lira.
Ne elli, yetmiş lira olmuş.
Aynen yetmiş lira.
Bir de yok şey, mor kafa yok piyasada.
Evet.
Mehmet diyor ya, senin yüzünden diyor <laughs> yanında haryuların fiyatı arttı diyor <laughs> bana.
Sen Haryü'yle almadın mı balığı?
Ben burada balıkların yüzde seksenini haryuyla aldım.
Şu an bunu, bunu Haryü'yle almadın.
Haryuyla aldım.
Sonra mı koptu?
İşte sonra sen takıldı abi falan dedin ya, ben attım o sırada, pop dedi gitti.
Allah aşkına. Amına koyayım ne bu? Son Durak filmi gibi.
Şimdi de <laughs> Osman Şimdi de Osman amca.
Son Durak filmi şey, ölüm takip ediyor sahteleri.
Sıra bende herhalde. Biraz dikkat ediyorum şimdi özellikle.
Ee, bakalım sıra kimde?
<laughs> Bak Özgür kaçıyor. <laughs>
Kaç. Koptu mu abi? Vay be. Yarım saatte üç tane sahte kopardık.
Çıkmadı abi.
Bir de yeni ilk defa kullanıyorum bunu. Kırmızı beyazını arıyordum. yetmiş beş lira para verdim buna.
Abi bir, bir beş, bir, bir beş yüzlük olduk, yüz elli ben, yetmiş beş sen, yetmiş beş sen, üç yüzlük olduk.
Seninki çıktı mı?
Kopardık abi.
Üç kurban verdik be abi.
Normalde ucunu kaldırınca kalkıyordu bu, dibe dibe gidiyor. O da otuz santimden fazla atılmaz ya.
Ama o yani abi çok yaklaştırmamak lazım ama işte dayanamıyoruz işte. Yakından basıyor hayvan diye.
Balığa ne kadar yakından geçerse o kadar iyi diye.
Evet.
Sen de mi? Abi ben başka yere gidiyorum. <laughs>
Evet, beni sonra. Vallahi soyunup da birisi, birisi gelse
Sıra sana geliyor Orhan.
neyi çıkarır birisi gelse buraya.
Ne bağlıyorsun abi?
Evci.
O uzun sürüyor ya.
Ha?
Ben mahin kullanıyorum kısa.
Ha, mayın daha kolay.
Daha kolay oluyor. Ama onu ben yirmi gidiş on beş dönüş şeklinde yapıyorum. Daha sağlam oluyor.
yirmiye on beş ha?
yirmiye on beş kesin garanti abi. Hatta şorjiklerde de onu kullanıyorum.
Ben devamlı evci kullanıyorum.
İşte onu meşakkatli o.
Şey, şey kopuyordu mesela.